Ömer Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle Sektör Özel programımıza hoş geldiniz. Çok yoğun bir temponuz var, onu görebiliyoruz burada. Bu yoğun tempoda bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Biraz sonra Hunca Mimarlık'la alakalı buranın sohbetine devam edeceğiz biz ama ben öncelikle izleyicilerime hem Ömer Hunca'yı hem de Hunca Mimarlığı'nın öyküsünü dinletmek isterim sizlerden.
Biz teşekkür ediyoruz.
İzleyicilerimizle paylaşalım mı?
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Buyurun. Hoş bulduk efendim.
Ee, ben Ömer Susran Hunca, Hunca Mimarlığı'nın sahibiyim. Hunca Mimarlık bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ben tarafından kuruldu.
yirmi yıl öncesinde.
Burada yirmi yıl öncesinde, yirmi yıllık bir firmayız. Bilgin Emlak ve Hunca Mimarlık olarak o günden bugüne birlikte ortak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Evet, harikasınız.
Evet.
Tabii ki burası aile firması aynı zamanda, onu görebiliyoruz sizlerde de.
Evet. Hı hı.
Birazcık hizmetleri açalım mı o zaman? Şimdi mimarlık deyince birçok alan duruyor aslında. Çok basit bir konu değil ama sizin burada yapmış olduğunuz hizmetler nelerdir?
Evet.
Hunca Mimarlık deyince akla hangi çizimler ve neler gelmeli?
Şimdi Hunca Mimarlık Sapanca'da mimarlık firması olarak hizmet veren ilk mimarlık firmasıdır.
Hı hı.
Ee, biz burada e, belediye ruhsatından, e, tasarımından başlayarak bir projeyi tasarımdan başlayarak belediye ruhsat alma aşamasına kadar olan bütün işlemleri tamamlayarak teslim edebilen bir firmayız.
Hı hı. Hı hı.
E, ağırlıkta Sapanca'da biliyorsunuz e, İstanbul'un arka bahçesi olarak e, ikinci ve üçüncü konutlar gündemde.
Evet.
Yani şu anda hatta yurt dışı, Orta Doğu olmak üzere birçok bölgeden müşterimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar bölgeye gelip ağırlıkta tek katlı, dubleks, tripleks olmak üzere çeşitli evler yapıyorlar.
Hı hı.
Lüks evler yapıyorlar.
Özel yapılar var. Hı hı.
Evet, villalar ağırlıkta. Bu konular üzerinde biz yirmi yıldır ağırlıkta bunlar üzerinde çalışıyoruz. Ama Sapanca'daki merkezlerdeki e, konut projelerinden olsun, işte turizm amaçlı restorantı, ufak otellerde gibi projelerde de çalışmalarımız var.
Yer alıyorsunuz.
Bunlara da hizmet veriyoruz. Evet.
Hizmet sektöründesiniz. Dolayısıyla zaten zor bir sektör, hizmet sektörü, ama bu sizin sektörünüz de biraz daha önem arz ediyor.
Evet.
Çünkü hataya mal vermeyen bir iş kolunuz var.
Evet.
Yapı deyince akla birçok hem tehlike hem de güzellik geliyor ama biraz daha dikkat edilmesi gereken de bir sektör.
Evet. Hı hı.
Bu anlamda Hunca Mimarlık olarak hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz Hunca Mimarlık olarak e, hizm, yapı hizmet verdiğimiz arazimizi yerinde görüp, müşterimizi net dinleyip, istediklerini net anlayarak onların isteğinin karşılığını vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda da teknik kadromuz, işte inşaat mühendislerimiz, elektrik mühendislerimiz, bütün kadromuzla beraber çalıştığımız için e, Her yaptığımız iş, işi yerinde müşterimizle birlikte ortak çalışarak verdiğimizden dolayı daha başarılı sonuçlara gidebiliyoruz.
Hı hı. Evet, peki. Biz çok teşekkür ediyoruz size vermiş olduğunuz değerli bilgileri, Türkiye'ye ve bölgenize katmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı içinde.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım uzun yıllar boyunca Hunca Mimarlığı'nın ismini duymak dileğiyle farklı programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.